Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir önceki meşkimiz temmim üzerineydi. Temmim kelimesini meşk ettik. İnşallah şimdi Rabbi Yesir'de bulunan Ba kelimesini ya da B kelimesini, B ve Elif e, birleşmiş bir harflerin kelimesi. Onu meşk edelim. Yine satır çizgimi çiziyorum ve başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yapabilirim. Satır çizgimi çizdim. Arkadaşlar A, B meşkine başlamış olalım. Kolay gibi gözükür. Dürüst olayım birazcık, yani kanımca tuassirden bile zordur bu. Tabi zor deyip de sizin de şevkinizi kırmak istemiyorum. Ama yapıldığında her çoğu kişi yaptığını zanneder. Hatta bizim arkadaşlar da var ama biraz olmuyor, biraz zor oluyor. Buna dikkat edelim. yetmiş beş derecelik açıyla yine açı biliyorsunuz bizim için önemli. Kaleme koyup iki noktalık bir B başı yapıyorum buraya. Zaten buna vakıfsınız. Evet. İki noktalık bir B başı yaptım. Bunu burada yarım noktasını kullanıp B'ye çıkıyormuş gibi bir çıkış yapacağım. Normal B harfine. <clears throat> Nasıldı? yetmiş beşte başlayıp seksen beşte bitiriyorduk ki aynı açıyla tekrar koyup B harfine çıkıyormuş gibi çıkış yapacağım. Ancak burada duracağım. Bu durduğum yer buranın ünsi köşesiyle ikinci hareketimin vahşi köşesi denk geldiğinde durmuş olacağım. Burası dediğim o.
Dikkat edin, burada yaklaşık bakın bir kalem ağzı yaklaşık birazcık az mı? Bir kalem ağzından birazcık az aşağı inmiş oldum. Bir B'ye çıkıyormuş gibi yaptım. Hemen nerede durdum? Buranın ünsi köşesiyle şimdiki yaptığım hareketin vahşi köşesi birleşince bıraktım arkadaşlar. Düzümsü bir iniş yaparken şimdiki hareketimde hemen yukarı doğru çıkacağım için gayet çabukça yuvarlayıp aynı açıyla koyuyorum keza. Yukarı doğru meyledeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bu e, yukarı çıkış tamamıyla sola doğru bir hareket. Çok fazla yatırmadan bu aynen bir elifin yukarıdan başladığında sağa doğru gelişi gibi, İnşallah onu da göreceksiniz. Bu tamamıyla sola doğru bir harekettir. Ve biterken birazcık daha kalemi dikleştirip eğip bitireceksiniz. Bütün hareket bundan ibaret arkadaşlar. Evet. Burası bir kalem ağzıdır. Bazen e, yarım nokta gibi gösterilir vesaire. E, biz bildiğimizi yapalım. Yine sülüsün sirayet ettiği yerler var. Kalemin dikkat ederseniz yazının daha doğrusu şu hareketin oturduğu yer burası. Şuradan başlayalım. bir, iki, üç ve dört çizgi çizdim. üç parçaya bölmüş oldum. bir, iki parçası aşağı doğru indi. Üçüncü parçası da yukarı doğru hamle yaptı. Sülüs de buraya sirayet etmiş oldu arkadaşlar. İnşallah ee, ba kelimemizde e, bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.